Akşener'in açıklamalarının ardından gözlerin çevrildiği iki isimden yanıt geldi. Mansur Yavaş, bugüne kadar yaptığımız açıklamalarda Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun iradesi dışında hareket etmeyeceğimizi belirtmiştik. Aynı çizgideyiz. Temennimiz, Millet İttifakı'nın tüm paydaşlarıyla yoluna devam etmesidir. İfadelerini kullandı. Yavaş, mesajında Ekrem İmamoğlu'nun sosyal medya hesabını etiketledi. Ekrem İmamoğlu da, Millet İttifakı halkımızın içinden geçtiği zor bir dönemde ağır bir sorumluluk alarak devleti etkin ve demokratik, toplumu huzurlu ve zengin kılma iradesiyle kurulmuş bir siyasi birliktir. Milletimize çaresiz, umutsuz ve yalnız olmadıklarını göstereceklerine inanıyorum. C H P'nin öz evladı ve Millet İttifakı'nın belediye başkanı olarak milletimizin arzu ettiği birlik içinde, ittifak masasında irademizi temsil eden Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve Millet İttifakı'nın, eksilmeden çoğalarak büyüyeceğinden şüphem yoktur, dedi. İmamoğlu paylaşımında Kılıçdaroğlu ve Yavaş'ın sosyal medya hesaplarını etiketledi. Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.